Gebelik, dünyanın en büyük mucizesi. Bir hücre, milyarlarca kez çoğalarak 9 ay 15 gün sonra yaşama hazır bir canlıya döner. Heyecanın zirveye çıktığı anda bir bebek dünyaya gelir. Bir bebek, yani insan yavrusu, son derece korumasız ve kırılgan bir yapıdadır. Yalnızca nefes alabilir ve eliyle basit kavrama hareketleri yapabilir. Anne baba bakımı olmaksızın birkaç saatten fazla hayatta kalamaz. Tüm canlılar hayata aynı şekilde başlamaz. Örneğin karette karette kaplumbağaları kumsala yumurtalarını gömer ve ayrılırlar. 2 ay süren kuluçka döneminin ardından yumurtadan çıkan yavru kaplumbağalar içgüdüsel olarak denize ulaşır ve hayatlarını tek başlarına sürdürürler. Oysa insan yavrusu ve daha pek çok memeliyle kuşlar, yavrularına belli bir olgunluk seviyesine gelene kadar bakar ve tek başına yaşamaya hazır hale getirir. İnsan, düşünme yetisi, vicdanı ve toplumsal gerekliliklerden dolayı yavrularına bakar. Peki herhangi bir düşünme ya da akıl yürütme yeteneği olmayan diğer canlıları yavrularına bakmaya, tüm tehlikelerden korumaya iten dürtü nedir? Yani türün devamı nasıl sağlanır? Daha kısa bir süre önce iri baş durumundayken metamorfozunu tamamlayan kurbağa, herhangi bir yetişkin eğitimine ihtiyaç duymaksızın avlanmaya başlar. Kurbağa için anahtar uyaran harekettir. Hareket eden böcekleri derhal fark eder ve uzun dili sayesinde yakalar. Onun için önemli olan harekettir. Hareketli maket bir böceğe ya da küçük bir yaprak parçasına da atılabilir. Fakat hareketsiz duran bir böceği de av olarak kabul etmez. Demek ki kurbağanın varoluşunda hareketi av olarak kabul eden, doğuştan gelen bir tetikleyici mekanizma vardır. Bir kedi için de hareket aynı biçimde tetikleyicidir. Hiçbir sağlıklı kedi, hareketli bir ip ya da topa karşı sakin duramaz. Ne hissettiriyor size bu görüntüler? Şefkat, merhamet, koruma ve sarılma dürtüsü. Bebekleri gören insanlarda bir merhamet duygusu uyanır. Herkes bebekleri sevmek ve onları kucaklayarak sarılmak ister. Yeni doğanın fiziksel özellikleri, yetişkin hayvanlarda ve insanlarda annelik duygusunu tetikleyen biyolojik bir sinyal oluşturur. Bu tetiklemek olarak nitelendirilir. Çünkü sinyalin genel olarak amacı ve etkisi bir dizi karmaşık bakım davranışlarını harekete geçirmektir. Tetikleyici son derece basit bir mekanizmayla çalışmaktadır.
Öğrenilen bir davranış olmaktan çok doğuştan içimizde vardır. Tüm canlılarda, özellikle yavruları doğuştan itibaren bakım ve korumaya ihtiyaç duyan dişi türlerde yavruları yetiştirmeye biyolojik bir yatkınlık vardır. Küçüğün bizzat kendisi bu tepkiyi ortaya çıkartır. Bebeksi görünüm, aslında dünyaya gelen canlının ilk sözsüz mesajı. Dünya ve kendisine hayat boyu kol kanat gerecek olan anne ve babasıyla ilk iletişimidir. Bir insanın, bir köpeğin, kedinin, tavşanın ya da maymunun görünümü birbirine benzemez. Ancak aileleri tarafından bakıma muhtaç tüm canlıların ortak bebeksi görünümü söz konusudur. Bebeksi görünümün ortak bir takım özellikleri vardır. Vücuda göre iri bir baş, yüksek bir alın, kocaman gözler, küçük bir burun, emmek üzere minik bir ağız, küçük bir çene, orantısız kol ve bacaklar, bebeksi görünümün ortak özellikleridir. Bebek canlı bu görünümüyle kendisini dünyaya getiren varlığa, ben zayıf ve korunmasızım, beni bırakırsan yaşayamaz, ölürüm. Bana sarıl ve beni koru, beni sev mesajı vermektedir. Annelik ve babalık doğal olarak benliğimizde var olan bir duygudur ve bu duygunun tetikleyicisi bebeksi görünümün ta kendisidir. Amazon Nehri'nin doğusunda yaşayan ava kadınlarının, evcilleştirdikleri maymunları kendi göğüsleriyle emzirerek besledikleri görülmektedir. Ava yerlileri maymun eti yerler ve maymunları yemek için avlarlar. Ancak anneleri ölünce yalnız kalan bebek maymunları ava kadınları sahiplenir ve emzirirler. Kendileriyle yapılan söyleşide eğer onları emzirmezlerse yavru maymunların öleceğini söylemektedirler. Yetişkin maymunları besin olarak kullanan ve hiç acımadan öldürüp yiyen yerli kadınlar, yavrular için neden üzülmektedir? Onları kendi yavruları olmayan, hatta insan olmayan yavruları emzirmeye hangi faktör sevk etmektedir? Bebekler ve hayvan yavruları, yetişkinlerin küçük kopyaları değil, sevimli birer versiyonlarıdır. Küçük olan her zaman sevilir. Bu durum hayvanlar arasında bile enteresan ilişkilere neden olur. Anne köpek, ezeli düşmanı olan kedinin annesiz kalan yavrularına annelik edebilir ve emzirebilir. Değişik türden hayvanların birbirlerine annelik ettikleri rastlanan olaylardır. Bunların tamamı bebeksi görünümünün etkileridir. Örneğin televizyon ekranlarında yayınlanan çizgi filmlerdeki mevcut karakterler bu konuda bizlere çeşitli ipuçları verir. Bebeksi görünümlere sahip çizgi film kahramanları, orantılı yüzleri, güzel ve farklı göz yapılarıyla ve şirin diye nitelendireceğimiz vücut hatlarıyla özellikle çocukların gelişiminde önemli bir rol oynarlar.
Bu durumun tam tersi de farklı bir geçerlilik arz eder. Orantısız yüz ifadesine sahip, kalın kaşlı, sivri burunlu, ürkütücü gülüşlü, çarpık dişli, paspal giyimli çizgi film karakterleri, izleyenlere verilmek istenen mesajların iletilmesini daha zor bir hale getirir. Çünkü insan, görsel ve işitsel bir dünyada davranışlarını şekillendirir. İlk alışkanlıklarını edinip sosyalleşir. Kendini tekrar eden küçük insan, çizgi filmlerde seçilen karakterler üzerinden sunulan mesajlara odaklanma konusunda hassas bir algıya sahiptir. Ve bu algı sayesinde ilk defa karşılaştıkları nesneler onların gelişimleri üzerinde çok etkilidirler. Bebeksi özellikler, diğer bir deyişle şirinlik, popüler Japon kültüründe bir fenomen ve eğilim halini almıştır. Bebeksilik, Japonya'da kişisel görünüm, moda, eğlence, davranış ve yiyecek konularında önemli yaygın bir kültürdür. Kawaii, Japonca'da şirin anlamına gelir. Kawaii kültürü, tüm Japonya genelinde oldukça etkin bir durumdadır. Önce Japon çizgi film karakterlerinde abartılı bir çizimde gözlenen bebeksi görünüm, daha sonra genç kızların görünümünü de etkilemiştir. Bebeksi görünümün iri göz yapısını elde etmek için iri kontak lensler, yapay kirpikler kullanılır ve özel bir makyaj yapılır. Bebeksi özellikler, türlerin dönüşümüne de yol açmıştır. Köpek yavruları da bebeksi görünüme sahiptirler ve pek çok yetişkin tarafından bebek yerine konularak sahiplenilebilir. Ancak buradaki en büyük sorun köpeklerin hızla büyümesi ve bebeksi görünümlerini kaybetmeleridir. Bunun önüne geçmek için süs köpeği ırkları yetiştirilmiştir. Pekinuva, Terrier gibi minyatür köpeklerin büyümesi oldukça yavaştır. Pekinuva köpeğinin yetişkin hali bir insan yavrusu kadardır. Suratı bebekleri andırır. Bacakları kısacıktır. Göğüs kafeslerinin daraltılmasıyla seslerinin bile çocuksu kalması sağlanmıştır. Böylece bu tür köpekler hayatları boyunca çantada bir bebek gibi taşınabilir. Bebeksi görünümle ilişkilendirilen bir takım sıfatlar vardır. Kırılganlık, zayıflık, korunma ihtiyacı, çocuksuluk gibi. Fakat bu durum, hatalı bir şekilde yaşları ilerlediği halde bebeksi görünümlerini kaybetmeyen insanlara karşı da uyarlanır. İnsanların yaşları ilerledikçe yüzleri ve vücut yapıları değişir, bebeksi yüz ifadesinden sıyrılırlar. Ancak bazı insanlar yaşları ilerlese de bebek yüzlüdürler. Buna neoteni adı verilir. Bebeksi yüz, kadınlar için tercih edilen bir durum olsa da erkekler için çok da istenilen bir şey değildir. Bebeksi görünüm, kadınlarda çekiciliği ve talebi arttırır. İri gözlü kadınlar daha çok beğenilir. Bu nedenle makyajla gözler daha büyükmüş gibi gösterilir.
Ne yapsak, nereye gitsek?
Alışverişe gidelim.
Ama nereye?
Bilmem, her yer olabilir.
Ay bugün de biraz mayıştım sanki ben.
Eda, ne haber ya?
İyi, senden ne haber?
Ne olsun, öyle dolaşıyorum işte.
Tek başına.
Yani biraz kafa dağıtayım dedim. Sizler nereye böyle?
Biz kız kıza takılıyoruz ya. <laughs> Bu arada tanıştırmayı unuttum. Canan, Serkan, Serkan, Canan.
Memnun oldum.
Ben de.
Ya ne güzel bir tesadüf oldu. Bir yerlerde çay kahve falan mı içsek?
Çok isterdim ama başka zaman inşallah.
Peki, görüşürüz. Bay bay.
Size iyi günler.
Ben de. O neydi öyle ya? Resmen adamı kaçırdın.
Ya kusura bakma ama sevmedim bu adamı.
Ya saçmalama Canan. 2 dakikada sevip sevmediğini nereden anladın?
Yani şundan dolayı diyemem ama ne bileyim öyle garip bir his içimden gelmedi yani. Sen nereden tanıyorsun?
Ya bizim hukuk bürosundan. Başta ben de biraz çekinmiştim ama... Yani bana karşı bir şeyini görmedim.
Başkasına karşı.
Yani ofisteki çalışanları taciz etmişler diyorlar ama ben inanmıyorum.
Bak gördün mü?
Ya yok öyle bir şey. Biri adama sinir falan olmuştur, iftira atmıştır. Zannetmiyorum öyle bir şey olduğunu.
İnce kesit kararlar, kişilerin başkaları hakkında yaptıkları çok kısa süreli yargıların şaşırtıcı bir şekilde başarılı olmasını anlatan bir terimdir. Bu terim, bilim dünyasında Amerikalı psikolog Robert Rosenthal ve Hint-Amerikalı psikolog Nalini Ambady sayesinde yer bulmuştur. Şimdi bu fotoğraflara bakarak hangilerinin suç işlemiş olabileceğine dair fikir yürütün. Tahminlerinizi yürüttünüz mü? Bakalım gerçeklerle ne kadar uyuşacak. Birinci fotoğrafta görünen Dean Cage, tecavüz suçlamasıyla haksız yere 15 yıl hapiste yatmış ve sonunda suçsuz olduğu anlaşılmış ve salıverilmiştir. İkinci fotoğrafta görünen Ted Bundy, masum görünüşüne rağmen çağımızın en çok bilinen seri katillerindendir. Mahkemede 30 kadını vahşice öldürdüğünü kabul etse de 100 kadar kadının katili olduğuna inanılmaktadır. Üçüncü fotoğrafta yer alan Larry Bostic ise, bir görgü şahidinin hatalı suçlamasıyla haksız yere 8 yıl hapiste yatmış, sonunda salıverilmiştir.
Ne diyorsun?
Pek suçlu gibi durmuyor. Ama bu suçlu olmadığı anlamına gelmez.
Bence de ama suç işlemiş olsa bile böyle bir suç bu adamın tarzı olamaz.
Muhtemelen bir dolandırıcı ama bir katil pek sanmıyorum.
Varsayalım suçsuzsun. Bu suçu işlemek istesen neden işlerdin?
Böyle bir şey yapmak için hiçbir nedenim yok.
Tam bir suçlu tipi diyemem ama ilk bakışta hiçbir izlenim vermemesi de suçlu olabileceğini beraberinde getiriyor.
Ya tam bir suç makinesi ya da neden burada olduğuna dair hiçbir fikri yok.
Nasıl vardın bu kanıya?
Tavırlarına baksana. Aşırı normal değil mi sence?
Peki buna ne dersin?
Aha, bu düzgün giyimli, konuşması güven verici, bence muhtemelen bir şirkette yönetici. Burada olması tamamen tesadüf.
O kadar mı ya?
Yani bu adamın suçla ilgisi olduğunu sanmıyorum.
Adamımız bu değil o zaman.
Bence de.
İşte adamımız. Tavırları oldukça kaba. Üstelik yüzünde ne suçluluk ne de pişmanlığa dair hiçbir ifade yok.
Bu da onun ne kadar soğukkanlı olduğunun bir kanıtı.
Aynen öyle. Muhtemelen ilk vukuatı da bu değil.
Suç dosyası bayağı kalabalık olmalı.
Kesinlikle. Adamın içine işleyen kan kokusunu buradan alabiliyorum.
Şöyle geç, duvarın dibine. Diğerleri de gelsin. Duvarın dibine dizilin numara sıralarınıza göre. Yeterince gözlemleyebildiniz mi?
Evet.
Peki sizce hangisi veya hangileri?
4 numaranın suçlu olduğu şüphe götürmez.
Peki siz de aynı fikirde misiniz?
4 ve 2 suçludur.
Neden suçlu 4 ve 2?
Bence
Bence
sen başla.
1 ve 3 işinde gücünde olan insanlar.
Katılıyorum. Bir cinnet hali ya da bir öfke patlaması dışında ben bu insanların suç işlemeleri neredeyse imkansız.
Peki neden 2 ve 4 numara suçlu sizce?
Giyim stillerinden ve üsluplarından hoyrat bir yaşama ait olduğu anlaşılıyor. Bu da onları potansiyel suçlu yapıyor.
2 numara belki mecbur kalmadıkça suç işlemez diyebiliriz ama 4 numara suç işlemekten zevk alıyordu <laughs> diyebiliriz.
Peki giyimleriyle, görünüşleriyle yargılamak doğru mu sizce?
Bence doğru değil. Ama buradaki görüntü net.
Peki itirafları alalım o zaman. Suçlarını itiraf edenler öne çıksın. Evet, ne diyorsunuz?
Bu imkansız.
Arkadaşlar, buradaki asıl sorun içeride görünen o tehlikeli adamlar değil. Asıl tehlike ön yargılarımızdır. Evet, pazarlamacı sıfatıyla o eve girmişlerdir. Yaşlı kadın haliyle sizler gibi düşünerek şüphelenmemiş. Hatta nazik ikramlarda bile bulunmuş. Daha sonra yaşlı kadını öldürmüşler. Ve maalesef asıl amaçları olan soygun fiilini gerçekleştirmişlerdir.
Bebeksi görünümün bir başka yanılgısı, bebeksi görünümün özelliklerine sahip olan kişilerin dürüst oldukları, yalan söylemedikleridir. Örneğin tarihin gördüğü en bilinen sahtekarlarından biri olan Frank William Abagnale Jr., pilotluk ve doktorluk dahil 8 ayrı karaktere bürünmüş, güveni suistimalden çek sahteciliğine kadar her türlü dalavereyi çevirmiş, 2 kez gözaltından kaçmış ve FBI'yı yıllarca peşinden sürüklemiştir. Yakalanmasının ardından yalnızca 5 yıl hapiste kalan Abagnale, FBI tarafından danışman ve eğitimci olarak işe alınmıştır. Abagnale'in hayatı, Leonardo DiCaprio'nun rol aldığı Sıkıysa Yakala adıyla ülkemizde gösterime giren bir filmle herkes tarafından bilinir olmuştur. Bir diğer bebek yüzlü sahtekar, Cezayir kökenli Fransız Frederic Bourdin'dir. Hayatı boyunca 500'den fazla kimliğe bürünerek insanları kandırdığı iddia edilen Bourdin'in en ünlü vukuatı, Amerika Birleşik Devletleri'li kayıp çocuk Nicholas Berkeley'in yerine geçerek o olduğunu iddia etmesidir. Esmer, 23 yaşında genç bir adam olan Bourdin, o yıllarda 16 yaşında olması gereken mavi gözlü ve sarışın Nicholas'ın yerine geçtiğinde önce çocuğun ailesini, sonra da tüm Amerika Birleşik Devletleri toplumunu inandırır. Amerikan pasaportu alarak ailenin yanına yerleşir. FBI dahil herkesi kandırmayı başaran Bourdin, yaklaşık 3 ay kadar sonra dikkatli bir özel dedektif sayesinde yakalanır. Fiziksel görünüm son derece önemli ve etkili sözsüz mesajlar içerir. Doğada tüm canlılar fiziksel görünümlerini kullanırlar. Doğal yaşamın döngüsü, hayatta kalma ve üreme yani türü devam ettirme stratejileri üzerinde kuruludur. Bu döngüde fiziksel görünüm en büyük payı alır.
Doğada her zaman güçlüler, en azından güçlü ve baskın görünenler kazanır ve hayatta kalır. Benzerlerine göre iri, sağlıklı ve çeşitli kavga izleriyle dolu bir posta sahip, yeleleri uzun ve parlak aslan, her zaman için çevresine korku salar. En önce yemeği o yer. Yalnızca onun çiftleşme ve soyunu sürdürme hakkı vardır. Erkek tavus kuşunun kuyruğu en büyük ve renkli olan dişiler için caziptir. Fiziki görünüm aynı zamanda caydırıcıdır. Rekabet halindeki tüm hayvanlar, bedenlerini olduğundan daha büyük göstererek rakiplerini caydırmaya çalışırlar. Eğer caydırıcılık işe yaramazsa, ancak ondan sonra fiziksel kavga olayı başlar. Fiziksel görünüm, insanlar için de hayati öneme sahiptir. Fiziksel görünümümüz, kıyafetlerimiz, aksesuarlarımız, saç stilimiz, bıyık biçimimiz, çoğu zaman biz istemesek de karşımızdaki kişilere mesajlar verir. Bunlar bizim yaşam biçimimiz, medeni halimiz, inançlarımız, hatta o anki ruh halimizin en açık göstergeleri olabilir. Yüz ve bedeni çekicilik de bir o kadar önemlidir. O kadar önemlidir ki, insanlar kişilerin yüz ve vücut biçimlerine bakarak onların karakterlerinin belirlenebileceğini düşünmüşler ve bunu bir sistematiğe getirmeye çalışmışlardır. Buna Batı'da fizyonomi, İslam dünyasında ise firaset adı verilir. Fizyonomi, yüz çizgilerinden ve vücut yapısından anlam çıkartmaktır. Kökeni Antik Yunan'da Hipokrat ve Aristo'ya dayanırsa da, yakın dönemde tanıtan İsveçli fizyonomist ve din adamı G.C. Lavater'dir. İslam toplumuna ise firaset ilmi, Erzurumlu İbrahim Hakkı Efendi'nin Marifetname adlı kitabıyla tanıtılmıştır. Bunların içeriği ve işaretlerin herhangi bir önemi yoksa da bakış açısı anlamında önemlidir. Bu eserlerin ana fikri genel olarak yüz ve vücut biçimi ideal olarak belirlenen ölçülerin dışında olan kadın ya da erkeğin kötü karakter özelliklerine sahip olacağıdır. Buna karşılık fiziksel olarak çekici, yüzü ve vücudu orantılı olan kişilerin ise iyi huylu ve güzel karakter özelliklerine sahip olduğu fikri bu eserlerin ana fikrini ifade eder. Aslında bu durum hiç de şaşırtıcı değildir. Güzellik klişesi ya da önyargısı hayatın son derece içinden bir kavramdır. Güzel olanın ve çekici olanın her zaman koşuya artı puanla başladığı söylenebilir. Eğitim ve iş deneyimi konusunda eğer iki aday eşitse, güzel ya da çekici olan, diğerinden daha uzun boylu olan bir adım ileridedir.
Bunun eğitim düzeyi yeterli değil. İş tecrübesi yok.
Yeni mezun hiç olmaz. Elimizde bu iki dosyamız kaldı.
Bu kadın olabilir. Hem eğitim seviyesi iyi hem de dış görünüşüne özen gösteriyor.
Evet, ben de aynı fikirdeyim. Gerçekten çok beğendim. Çok düzgün görünümlü birisi.
Bu adam sıradan, salaş biri bence.
Evet, çok da düzgün görünmüyor. Şirketimiz için iyi temsilci olmaz bence de.
Bizler bilinçaltımızda fark etmeden oldukça fazla bir zihinsel ön yargı deposuna sahibiz ve bunların hepsini de ailemizden, yaşadığımız toplumdan ve kültürümüzden alıyoruz. Fark etmeden insanlara baktığımızda aslında onların gerçek görüntüsünden daha da derin bir şey görüyoruz. Eğer bize benziyorlarsa güvenilir geliyor. Örneğin bebek yüzlü insanların daha mutlu, daha güvenilir, daha rahat, daha akıllı, hatta zeki olduklarına inanıyoruz. Bunlar hepsi bilinçaltının oyunları. Bunlara çok değer vermememiz gerekiyor. İnsanlar arasında tipleriyle, renkleriyle, ırklarıyla ilgili ayrım yapmanın hiçbir mesneti yok. Bütün bunlar tabii ki ön yargı ve bütün bunları aşmak için bizim objektif bakabilmemiz, gerçekçi olabilmemiz gerekiyor. Bunun için de önce zihnimizin nasıl çalıştığını bilmemiz gerekiyor. Zihin kendine benzeyen şeyleri tanıdık, güvenilir ve bildik zannediyor. Bir kişi eğer güzelse onun çok başarılı olabileceği, uzunsa güçlü olduğu fark etmeden bilinçaltı bilgisine sahibiz ve buna inanıyoruz.
Çekici kişilerin daha kolay ikna edebildikleri bir başka gerçektir. Fiziksel güzelliğe sahip çocuklar daha zeki ve popüler olarak algılanır. Çekici kadınların daha zeki oldukları iddia edilir. Bunlar güzellik klişesi üzerine yapılan çalışmaların sonuçlarındandır. Yani güzellik önyargısı hayatın son derece içerisindedir. Tüm hayatımız birilerini değerlendirmek ve karar vermekle geçmektedir. Bunu bazen gündelik hayatımızda, çevremizdeki insanlar, karşılaştıklarımız ve dostlarımız için yaparız. Öte yandan pek çoğumuz bu tür değerlendirmeleri profesyonel yaşantımızda yaparız. İş görüşmeleri, performans değerlendirmeleri, terfi kararları, sicil vermek, işten çıkarmak, öğrencilere not vermek bunlar arasında sayılabilir. Oldukça fazla, öyle değil mi? Bunların bazıları önemsiz değerlendirmeler olsa da bazıları hayati öneme sahip olabilir. Hatta yaşamımız bu değerlendirmeye bağlı olabilir.
Para için mi öldürdünüz annemi? Para için mi ayırdınız bizi? Kim dindirir içimdeki bu acıyı? Kaç para versem içimdeki acıyı dindirir. Konuşsanıza kaç para? Dur. Alın size para. İstediğiniz para değil miydi? Alın. Annemi geri verin bana.
Tamam hanımefendi, sakin olun. Onlar cezalarını çekecekler zaten.
Ya ben? Ya ben neyin acısını çekeceğim?
Allah sizin belanızı versin be. Tipinize bakan sonra. Allah sizin belanızı versin. Allah sizin belanızı versin.